Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün tarlamızda yeşil fasulyelerimizin tohumlarının toplama işlemini yapıyoruz. Biz her sene kendi fasulyemizi kendimiz yetiştiriyoruz. Bu yetiştirmiş olduğumuz fasulyelerden de her sene güz döneminde tohum için fasulye tohumları bırakmaktayız. O bırakmış olduğumuz tohumları bugün toplama işlemi yapıyoruz. Özellikle biz yaz aylarında yeşil fasulyelerimizi toplarken tohum için yeşil fasulyelerimizi dalında bırakıyoruz ve kuruyorlar. Kuruduktan sonra da tohum olarak da topluyoruz. Yetiştirmiş olduğumuz fasulye Ayşe Kadın fasulyesidir. Kılçıksız fasulyedir. Gördüğünüz gibi sırık fasulyesi bu demiş olduğumuz fasulye yerde büyümez. Ağaca sarılaraktan gelişimini devam ettirir. Kasım ayı içerisindeyiz artık. Tarlamızda hiçbir şey kalmasın diye bugün de fasulyelerimizin tohumlarını topluyoruz. Fasulyelerimizin tohumlarını topladıktan sonra ağaçları da sökeceğiz ve söktükten sonra seneye tekrardan bu ağaçları kullanmak için bir araya toplayacağız. Seneye tekrardan bu ağaçları kullanacağız inşallah. Gördüğünüz gibi ağacımıza darılan fasulyelerimizin dallarını sıyırdık. Size fasulye tohumlarımızı nasıl topluyoruz onu daha yakından göstermek isterim. Görmüş olduğunuz gibi fasulye tohumlarımız bunlar. Bunları şimdi kovamıza dolduruyoruz ve bir fileli çuvala koyacağız. Orada önümüzdeki yıl kullanana kadar muhafaza edeceğiz. İsterseniz bunları kabuklarından çıkarıp tohumlarını da alabilirsiniz veya böyle kaburcaklı tohumlu olaraktan da kullanabilirsiniz, bekletebilirsiniz. Tarlamızda fasulyelerimizin tohumları kalmasın diye özenle tek tek toplama işlemi yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi bunlar bizim fasulyelerimizin tohumları. Bunların içerisinde mor renkte fasulye tohumlarımız mevcuttur. Tamamıyla organik, doğaldır. Yıllardır kendi tohumlarımızı kullanmaktayız. Ve kullanmış olduğumuz tohumlardan da bugüne kadar hep yüksek oranda verim aldık. İnşallah bu tohumlardan da önümüzdeki yıl yüksek oranda verim almayı planlıyoruz. Annem şu an fasulye tohumlarını toplarken ben de bir yandan bu ağaçların topraktan sökme işlemini yapacağım. Ağaçları bir araya toplayacağım. Ve ardından ağaçları bağ evimizde bir köşede koyup önümüzdeki sene kullanma işlemini yapacağız. Annem tohumları toplaya dursun. Ben şimdi tarlamızdaki fasulye sırıklarımızın ağaçlarını toplayayım. Şimdi ben ağaçları tek tek söküp bir araya toplayacağım. Ve bu ağaçları önümüzdeki yıl yine aynı fasulyelerimiz için kullanacağız. Toprağa çok iyi soktuğumuz için çıkarması biraz zor oluyor. Siz de tarlanızda böyle sırık fasulyesi yetiştirmek istiyorsanız böyle ağaç veya marangozdan çıta kestirip kullanabilirsiniz. Her ikisi de olur. Bugün sizlere tarlamızda fasulye tohumu nasıl toplanır onu sizlere göstermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olabilmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.